Aslında laiklik önemli bir dönemeç oldu zannediyorum e, İslam'la demokrasiyi bağdaştırmak hususunda. Fakat bazı çevrelerde bir endişe var. E, laiklik tehlikeye giriyor deniliyor. Zannediyorum siz de bu endişeleri kısmen paylaşıyorsunuz. Nedir endişeye sebep şu anda Türkiye'de? İslamcı ideoloji bütün ideolojiler gibi serbest olmalıdır. O bakımdan bir tereddüt yok. Ancak bazı gözlemlerimiz var. Onların altını çizmek gerekir. O pisteyi bir katolik örgütlenmesinin adıdır. Siyaset, ticaret ve din üçgeni içinde gelişir. Batıdaki bütün yayın organlarına, televizyon kanallarına egemen bir örgüt. Türkiye'de de buna benzer, katolik örgütlenmesine benzer yeni bir parasal kaynak bulundu İslamcı ideolojiye. Örneğin İslamcı bankerler. Bunlar sözde faiz esasına karşı kuruluşlardır. E, gelir ortaklığı, kar ortaklığı ülkelerini benzerler. Bunlar aslında hile-i şer'iye yollarıdır. İslam hukukunda e, riba adı paranın para getirilmesi. Bu faizin bir başka şeklidir. O kadar yaygın bir örgüttür ki bu, yanımda belgeler var, gerekirse göstereyim kamerada. Almanya'da camilerde bir takım broşürler dağıtılır. Denir ki paralarınızı bu İslamcı bankerlere yatırın. Çünkü Kur'an öyle emrediyor. Fıkıh komitesi imzalar var. Suudi Arabistan kaynaklıdır. Şimdi bu İslamcı kuruluşlar örneğin sağcı, milliyetçi, dinci yayın organlarına kredi verirler. Örneğin SEKA'dan ton ton kağıt alır, bu gazetelere verir. O kendi aralarında bir ilişkidir. Geri verir mi, vermez mi onu kontrol etmek mümkün o kadar ayrıcalık sahibidir ki bu İslamcı bankerler. Örneğin battı diyelim. Ödeme güçlüğü çekti battı. İcra iflas kanunu yürürlükte değildir. Ticaret kanunu yürürlükte değildir. Ne yürürlüktedir? Başbakanın takdirleri. İslam Kalkınma Bankası'na vergi muafiyeti sağlanmıştır. Hiçbir bankada, hiçbir yabancı sermayede sağlanmayacak ölçüde sağlanmıştır. Bunlar Arap kapitülasyonlarıdır. Bunlarla İslamcı ideoloji ve siyasi hareket mali kaynak bulmuştur. Bu bir. İkincisi, İmam Hatip okulları. Hiç şüphesiz imam e, İmam Hatip okulları açılmalıdır. İyi eğitim vermektir. Açılmıştır daha önce. Ancak rakamlara bakacaksınız. Bugünkü rakamlara göre sanırım 433 bin, 435 bin İmam Hatip mezunu var. Bunlardan ancak kaçta kaçı İmam Hatip olarak çalışıyor Diyanet İşleri'nde? Onda biri. Yani her on kişiden bir kişi ancak Diyanet İşleri'nde çalışıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi yayınlarına göre Diyanet İşleri'nde çalışanların yüzde yirmi altısı ilkokul mezunu. Müftü ilkokul mezunu. Efendim, imam ilkokul mezunu. Demek ki bir yandan din hizmetlerini ilkokul mezunlarına veriyorsunuz. Onların eline teslim ediyorsunuz. Öte yanda okul açıyorsunuz. dine eğitimi veriyorsunuz. Bunları da devletin diğer kadrolarında çalıştırıyorsunuz. Yani bir çeşit İslamcı kadrolaşma oluyor. Ben demek istemiyorum ki İlahiyat fakültelerinden, İslam enstitülerinden ve imam hatip okullarından çıkan herkes İslamcı, İslam devleti kurmak için...